Filistin tanınıyor. Peki, kimin şartlarıyla? Yazar Musa Adebayo. Önce Fransa, sonra İngiltere, şimdi de Kanada, giderek daha fazla Batı ülkesi bu Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin Devleti'ni tanımayı gündemine alıyor. Belki de kamuoyunun giderek artan Filistin yanlısı tavrı karşısında itibarlarını koruma çabasındalar. Ancak kamu desteğinin rekor düzeyde düştüğü, Gallup'a göre İsrail yanlısı duyarlılık yalnızca %32, ABD hala bu konuda hiçbir sinyal vermiyor. Donald Trump ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Filistin'le ilgili açıklamalarına küçümseyici bir şekilde şu yanıtı verdi: "Onun söyledikleri önemli değil. Bu hiçbir şeyi değiştirmez." Gerçekten öyle değil mi? Bir gözlemci açısından bugün en önemli şey belki İsrail'i rahatsız eden her gelişmedir. İsrailli yetkililer, Batı'dan gelen bu tanıma sinyallerini eleştiren açıklamaları art arda sıralıyor. Peki, Filistin'in tanınması gerçekten bir dönüm noktası mı? Batı kitabında böyle bir devlet mümkün mü? Ve bu adımlar ne anlama geliyor? Filistin devleti nedir? 1948'de Birleşmiş Milletler kararıyla İsrail Devleti kurulduğundan bu yana Filistinliler, topraklarını geri almak ve sınırları, kurumları ve uluslararası statüsü olan egemen bir devlet olarak tanınmak için mücadele ediyor. Bu mücadele, 1988'de dönemin en önder Filistinli yapısı olan Filistin Kurtuluş Örgütü'nün, FKÖ, Batı Şeria, Doğu Kudüs dahil ve Gazze şeridini kapsayan Filistin Devleti'nin kurulduğunu ilan etmesiyle resmiyet kazandı. Bu ilan, nehirden denize bir devlet hayalinden ziyade, uluslararası meşruiyeti olan 1967 sınırlarına dayanıyordu. Başka bir ifadeyle, toprakların %78'i İsrail'e, %22'si ise Filistin'e ait olacak şekilde bir çözüm öneriliyordu. Tabii ki, ilanın hemen ardından 78 ülke Filistin'i tanıdı. 7 Ekim 2023 itibarıyla bu sayı 138'e, 2025 itibarıyla ise 147'ye ulaştı. İslam İşbirliği Teşkilatı, İİT ve Arap Birliği uzun süredir Filistin Devleti'nin tanınması için yoğun diplomatik çaba gösteriyor. Güney Amerika, Afrika ve Asya'daki pek çok ülkede bu çağrıya olumlu yanıt verdi. Ancak dünyanın siyasi ve ekonomik açıdan en güçlü devletleri hala temkinli. Adeta İsrail'in bu konuda yeşil ışık yakmasını bekliyorlar. Fransa böyle bir adım atarsa, bunu gerçekleştiren ilk G7 ülkesi olacak. 7 Ekim öncesinde G20 ülkelerinin yarısından azı Filistin'i tanımıştı. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyeleri arasında ise sadece Çin ve Rusya Filistin'i tanıyor. ABD ise veto hakkını kararlılıkla kullanmaya devam ediyor. Peki, İsrail ne istiyor? Suikasta kurban giden Başbakan Yitzhak Rabin 1993'te Oslo Anlaşması'nı imzalamış olsa da, Filistin Devleti fikrini ilk kez kamuoyuna taşıyan isim, 2003'te dönemin Başbakanı Ariel Sharon oldu.
Sharon'un önerdiği model ise geçici sınırlarla çevrili, tamamen silahsızlandırılmış ve 1948 ile 1967 yıllarında yerinden edilen Filistinlilere dönüş hakkı tanımayan bir devletti. Yani fiilen İsrail'in işgali altında, savunmasız bir yapı. İsrail'in en uzun süre görev yapan Başbakanı Benjamin Netanyahu da Filistin devletini ülkesine tehdit olarak gördüğünü açıkça söyledi. Ancak son yıllarda söylemini yumuşatarak silahsızlandırılmış ve güvenliği İsrail'in denetiminde olacak bir devletten söz etmeye başladı. Bu ise özünde özerkliği olmayan, sömürge dönemlerini hatırlatan bir tür vesayet devleti. Bunun adil bir çözüm olduğunu düşünenler, İsrail'in Suriye'deki uygulamalarına bir kez daha bakmalıdır. Ve görünüşe göre batılı ülkeler de aynı şeyi bekliyor. İsrail'den her şeyin yolunda olduğuna dair bir onay. Son gelişmeler. Batı, Filistin'i tanıma ihtimalini tartışırken bu tartışmalarla çelişen bir gelişme yaşandı. Sadece bir hafta önce İsrail parlamentosu Batı Şeria'nın ilhakını 71'e karşı 13 oyla kabul etti. Bu ortamda Avrupa Birliği ve bazı İİT ülkeleri Hamas'ın silah bırakması ve Gazze'nin yönetimini Batı Şeria'yı kontrol eden Filistin yönetimine devretmesi yönünde baskı yapıyor. Eylül yaklaştıkça yeni müzakereler gündeme gelebilir. Mahmud Abbas'ın başında olduğu yönetim, İsrail'in sunduğu iki devletli çözüm anlayışını kabul etmeye zorlanabilir. Bu da Filistin devletinin daha geniş çapta tanınmasının önünü açabilir. Belki ABD'de de kabul eder. Ancak asıl mesele şu. Bu şartlarla tanınan bir Filistin devleti, yani İsrail denetiminde, silahsız, sınırlı egemenliğe sahip bir yapı, artık silahlı direniş üretmeyecektir. Bu da batılı hükümetlerin artık sokak protestolarıyla, gençlerin Filistin'e destek yürüyüşleriyle uğraşmak zorunda kalmayacağı anlamına gelir. Batı dünyasında bu durum barış olarak sunulacak çünkü şiddeti ve anlatıyı yalnızca İsrail kontrol edecektir. Yerleşim yerleri genişleyecek, muhalif sesler susturulacak, bağımsız medya, Batı Şeria'daki Al Jazeera'ya yapıldığı gibi ya kapatılacak ya da marjinalleştirilecektir. Gerçek bir özgürlükten söz eden herkes terörist ilan edilecek veya yeni bir felaketin habercisi olmakla suçlanacaktır. İsrail ise iyi çocuk rolüne geri dönecek, Abraham anlaşmaları kesinleşecek ve belki Netanyahu değilse bile Trump bu gelişmeleri kendi hanesine yazdıracaktır. Kim bilir, belki bir Nobel Barış Ödülü bile kazanır. Ancak bu hayallerimizdeki Filistin devleti değildir.